İlk kan döküldü.
Lan ne oluyor? Basmışlar oğlum ya. 2'de 2 mi? Of.
Minyonlar harekete geçti.
Aha Rumble. Rumble'da flash yok. Mükemmel. Tamam güzel. Aleykümselam Muhammed, hoş geldin. Bu ortamı özlemişiz ya.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklık.
Okey bir takas. Ay cana bak. Lan flash yoktu bunun.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Dive'ı yedi sanırım ya.
Bir rakibi katletti.
Güzel. Hatta direkt base'imize atalım. Şu kaybettiği wave'e bak. Bitti.
Toprakları
Open olmaz. Da bir kere daha kesersek belki bayağı bir tilt olabilir.
Takımından biri katledildi.
Şahinler sürüsüyüz.
Ulan level aldı.
Ceddin deden, neslin baban.
Flash'ımız var. Bir kill daha alabiliriz çok rahat. Ah be, W yemedi.
Biz ki şahinler.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Şimdi burayı hızlı bir şekilde ittireceğim yine.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Bir tane plate alalım. Base'imize atalım abi. Bir yerden bir şekilde düzelecek. Lan gitti büyük minyon.
Biz ki şahinler sürüsüyüz.
Ah kötü mü bırak? Ha, tamam.
Fermanımdır.
Takımından biri katledildi.
Ciddim beden, neslin
Ulan 6 olacağımı hiç görmedim. Keşke flash'ımızı atmasaydık.
Ciddim beden, neslin
Güzel.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Çocuk flash'ını da attı. Hemen itiyoruz abi.
2'de 2.
Güzel, Rumble bitiklerde de TP'sini attı. Bir tane daha plant alacağım. Güzel.
Fermanımdır. Ciddim beden, neslin baban. Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Takımından biri katledildi.
Ulan nasıl yemedi W? Oh, relax bebeğim. Öleceksin ama. Kaşındım bir tık. Orada ne oluyor?
Bir rakip katledildi.
Ben de geleyim, belki ekmek çıkar.
Bir rakip katledildi. Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Ah be, Q bastım lan kanka. Shutdown'u verdik. Of, Hecarim. Hecarim bir tık kasmış olabilir.
Ciddim beden, neslin baban.
Rumble motor oldu yalnız. Çocuğun vaziyeti hiç iyi değil.
Düşmandan
Rakip seriye bağladı.
fermanımdır. Toprakları değil, gönülleri
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Güzel. Bu Hecarim nerede ama?
değil, gönülleri fethedecek.
Hecarim aşağıda, ilk kuleyi aldık. Güzel.
Rakip durdurulamıyor.
Rakip durdurulamıyor anasını arvadını.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
HK mı bizi tekleyecek, biz mi HK'yı tekleyeceğiz? Akıllarda deli sorular.
Biz ki şahinler.
Takımından biri katledildi.
Düşmandan
Bak beni çok muallakta bırakıyorsunuz gençler. Aram uzun şey, sıralı çok uzun süre. Şimdi sen internet kafeye gideceksin, tamam mı? Yani bir oyun, bir oyun iki oyun için mi gideceksin ta oradan oraya? Çocuğa yüklendiler. 4 kişi.
Takımından biri katledildi.
Bence bu buradan gelecek bu arada. Aynen öyle. Lan görüşün mü var senin burada?
toprakları değil, gönülleri fethedecek.
Karim 5'e 1. Biz de iyi durumdayız da 2v1 biraz zor gibi.
Biz ki
Bir rakip katledildi.
Helal lan sana.
Takımından biri katledildi.
Aha güzel. Free kill kokusu alıyorum.
Buraya kadar. Kule barikatları düşmek üzere. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Flash da yok. Ama ben çok uzağım, görmüyor musun?
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Güzel. Bizim hasarımızın farkında değiller. Ekarimcik.
Ceddin deden, neslin baban.
Caitlyn aslında dümdüz dive atılır da
Düşmandan yüz çevirmek korkaklıktır.
Aman vermiyor.
dediğim gibi. 3 tane vurduk.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şunu alalım kankam. Aha, ben aldım kili.
Durdurulamıyor. Aman vermiyor.
Güzel.
Bir rakip katledildi.
O da güzel. Bitiklerde adamlar mental olarak bayağı düştüler. FF bile gelebilir yani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Ezip geçiyor.
2K'da paramız oldu. Mis gibi abi. Oo, o da öldü yine.
Durdurulamıyor.
Eğer karşıda çok fazla kırılgan varsa,
Kendini aştı.
karşı tarafta çok fazla kırılgan varsa, mesela 4 tane adam kırılgan. Abi direkt keskin sağanağı çek. İtem olarak da zırh delmeleri çık. Keskin sağanağın ilk 3 vuruşunda zaten yok edemeyeceğin adam yok. Öyle söyleyeyim sana. Ulan oğlum.
Bir rakip katledildi.
Toprakları değil, gönülleri.
Ölümcül tempoda da eyvallah Roni, hoş geldin. FF atacaklar, ne dedin abi, geleyim mi? Şimdi hemen mi? Gençler rank atmayalım mı? Bugün Diamond 3 olamayacağız mı? Anasını arvadıymış.
Düşmandan yüz çevirmek.
Güzel, 53 değişken kuvvet. Abi hangi takımlısın? Kardeşim ben çok fazla takımlarla alakam yok ama illa bir takım istiyorsan Beşiktaş.
Kendini aştı.
Boşa mı ghost bastık? Bu kadar çabuk ölmeseydiniz iyiydi. Lan. Güzel.
Aman vermiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Son nefesini
Ulan adam Fener'in dibinde duruyor ya.
seriye bağladı.
Hecarim de bize atladı.
Destan yazdı. 2'de 2.
Salak herif. Ne yaptı? Ne oldu yani? Of, Viego tek attı. Ah, sur geldi, aynen öyle. Güzel. Taptif yazmış birisi. Ben görmedim bu arada.